Farklı ölçüm sonuçları gerçek ölçüm, ölçüm sonuçlarından farklı düzeylerde ayrışabiliyorsa tabii farklı neticede ölçme sonuçları ortaya çıkacak. O da geçerlilik e, ve güvenilirliği e, olumsuz bir şekilde etkileyecek. Şimdi <clears throat> ölçme araçları nelerdir? Bunlara bakacağız. Sonra bu geçerlilik üzerinde tekrar duracağız. E, bireylerin e, çeşitli özelliklerini ölçmek amacıyla kullanılan araçlar geniş anlamda test olarak tanımlanır. Dar anlamda akademik başarıyı ölçen çoktan seçmeli testler kullanılabilir. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, test dediğimiz şey bizim ölçme amacıyla kullandığımız araçların tümüne biz test diyoruz. Yani öğrencilerin e, boyunu ölçmek için kullandığımız metreden işte bir kes, e, bir ne diyelim kilogramla kestane ölçeceğiz diyelim. İşte beş kilo kestane dediğimiz şeyde kullandığımız terazi ve bu sonuç yine test. Litre, yani on litre süt dediğimiz zaman bu da test. Yani bizim belli bir ölçme birimiyle <clears throat> belirlediğimiz miktarı ölçmek için kullandığımız her türlü araç gereçle yaptığımız iş test olarak ifade ediliyor. Yani bu bizim anladığımız hoca sınavı nasıl yapacak, test yapacak gibi değil. Örneğin çoktan seçmeli sorular testtir. Doğru, doğru yanlış testtir, testtir. Açık uçlu sorular testtir. İşte bulmacalar, çeşitli şeyler eğer puanlanıyorsa testtir. Klasik yazılı yoklamaları söyledik, testtir. Yani boşluk doldurmadan tutun da yarım bırakılan cümleyi tamamlamaya kadar değişik şekillerdeki bütün e, ölçme araçları test olarak ifade edilebilir. Tabi bunların en geçerli olanı çoktan seçmeli olarak oluşturulmuş ölçme araçlarıdır. Çünkü onlar üzerinde geçerlilik, güvenilirlik analizleri yapabiliyoruz. Onlarla daha etkili değerlendirmeler yapabiliyoruz. Yani ölçüyü standartlaşmış bir ölçek haline getirebiliyoruz. Böyle bir şansımız var. Şimdi bu e, bireylerin performansları, motivasyonları, tutumları, kaygıları gibi özellikleri hakkında bilgi toplamak amacıyla birbiriyle ilişkili sorulardan oluşturulan ölçme araçları psikolojik testler olarak ifade ediliyor.
Bizim e, çoktan seçmeli test maddeleri gibi e, öğrencilerin yeteneklerini, performanslarını ve tutumlarını ölçen bu ölçekler derecelendirilmiş ölçekler olarak ifade ediliyor. Bunlar da tabii puanlandırılıyor yapacağımız istatistik analize göre. Testler ölçülen niteliğe göre güç testleri, e, tipik davranış testleri olarak ikiye ayrılıyor. Akademik başarı, yetenek, zeka gibi bilişsel davranışların ölçüldüğü testler güç testleri ya da maksimum performans e, testleri olarak bunlar ifade edilebiliyor. Niye? Öğrencilerin akademik başarılarını ölçtüğümüz için bunlar performans, güç, e, maksimum performans testleri olarak da ifade edilebilir. Kişilik, ilgi, tutum gibi <clears throat> özelliklerin e, ölçülmesini konu alan testler tipik davranış testleri olarak görülür. İşte niye? Kişiliklerimiz, ilgimiz, tutumlarımız buna örnektir. Tipik davranışları ölçmeye yönelik araçların isimlendirilmesinde test yerine ölçek ismi de sık sık kullanılır. Tutum ölçeği gibi, motivasyon ölçeği gibi. Çünkü orada belirli birimlere dayalı olarak bunlar yapıldığı için bunlara ölçek deniliyor, test denmiyor. Sosyal bilimler alanında sık kullanılan bir başka ölçme aracı da ankettir. E, Aiken'e göre anket cevapları sürekli olmaktan çok süreksiz kategoriler kullanılarak elde edilen, burada süreksiz dediğimize göre artan değer değil, A, B, C, D gibi mesela. A, B, C D'de artan yok ama örneğin e, katılıyorum da düşünelim. Katılmıyorum, kısmen katılıyorum. E, katılıyorum, tamamen katılıyorum gibi ifade ettiğimiz şeyde e, sürekli değişkenimiz var. Değişken süreksiz değil, sabit bir değer almıyor. Farklılaşan değerler alabiliyor. Ee, burada anket cevapları sürekli olmaktan çok süreksiz kategoriler kullanarak elde edilen sınıflama düzeyindeki ölçmelere yansıtan sorulardan oluşan bir ölçme aracıdır. Ee, bununla birlikte anketlerde bazen ayrı bölüm altında psikolojik bir özelliği ölçmeye yönelik e, sorulara da yer verilebilir. Yani orada işte kişiden daha derin bilgi almak amacı güdülür.
Bu durumlar istisnadır. Genellikle büyük tarama çalışmalarında kullanılan araçlarda görülür. Örneğin uluslararası öğrenci başarılarını belirlemeye yönelik PISA çalışmaları için anketler böyledir. Yani anketlerde özellikle belli bir psikolojik özelliği e, ölçmeye yarayan sorular, yani öğrencilerin yönelişleri olduğu için bu uluslararası testlerde de bu psikolojik durumları ortaya koyacak maddeler e, performans olarak yer alabiliyor. Sosyal bilim araştırmalarında psikolojik bir niteliği ölçmek amacıyla hazırlanan ölçek ve ölçek, test e, veya envanter olarak isimlendirilen araçlarla özellikle nitel araştırma desenlerinde tercih edilen e, gözlem ve görüşme gibi veri toplama yöntemleri de bulunmaktadır. Bu çalışmada e, anket detaylı olarak verilmeye çalışırken gözlem ve görüşme kısaca açıklanmaya çalışılmıştır. Detayla ilgili literatürün incelenmesi burada, yani içerikte böyle tavsiye ediyorlar. Biz de bunu söylüyoruz. Yani dolayısıyla bu e, ders notunda e, ağırlıklı olarak demek ki e, test envantere yer verilecek. E, daha etkili e, veri toplama teknikleri üzerinde çalışacağız. E, detaylı bilgi için de bu dediğimiz gibi literatür önemli. Psikolojik niteliğin ölçüleceği bir çalışmada özellikle şu sorunun cevabı aranır. Araç geliştirilecek mi? Yoksa uyarlanacak mı? Ya da birinin hazır aracını mı kullanacaksınız? Bunların üçü de olabilir. Araç bulunduğu kültür içerisinde geliştirilebilir ya da e, aynı kavramı ölçmek amacıyla farklı kültürlerde geliştirilen bir araç yaşanan kültüre uyarlanabilir. Bununla kültüre özgü ölçme aracının geliştirilmesi daha çok tercih edilen bir yöntemdir. Yani biz hangi toplumdaysak o toplumu yansıtacak ölçme aracının geliştirilmesini sağlamak zorundayız. Yani işte mesela Almanya'ya giden Türk çocuklarının e, Almanya'da işte Alman kültüründen uzak olduğu için orada zeka testleri uyguluyorlar. Uyguladıkları testlere göre tabii çocuklar kendi kültürel özelliklerine göre sorulara cevap veriyorlar. Ancak orada verilen cevaplar Alman kültürüne aykırı cevaplar olduğu için orada çocukların düşük zekalı olduğu iddiaları atılıyor ve öğrencilerin akademik e, eğitimleri engellenmiş oluyor. İşte daha çok meslek okullarında okuyorlar ama daha sonra işte Almanya'da ikinci, üçüncü kuşak çocuklar doğmaya başladıktan sonra işte Alman kültürünü biraz daha anladıkları zaman Almanya'da daha üst düzeyde beyin gücü ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla bizim kullanacağımız ölçekler araştırmamızın amacına uygun bir şekilde geliştireceğimiz o kendi bulunan kültüre özgün araçların olması her zaman daha iyidir. Tabii bunun için de anlatacağız bu araçlar nasıl geliştirilecek diye. Ancak özellikle araştırmacının geliştirmek istediği nitelikte ilgili alan uzmanlığı konusunda sorunların bulunması, kültürler arası karşılaştırma yapma gibi mantıklı nedenlere bağlı olarak uyarlama yapılması yoluna gidilebilir. Psikolojik bir ölçme aracının geliştirilmesinde e, izlenen süreçler var. Ben bugün bunu burada tamamlayalım arkadaşlar. Şuradan itibaren e, tekrar edelim. Sosyal bilimlerde durumlardan itibaren devam edelim haftaya da. Hepinize e, iyi akşamlar diliyorum. E, afiyet olsun aynı zamanda. Oruçtan kardeşlerimize Allah oruçlarını kabul etsin. Diğerlerinin de afiyet olsun diyelim. E, önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle hepinize iyi akşamlar.